Herkese yeniden merhaba, Hey Teacher'a hoş geldiniz. Ben Hilal. Beni tanımayanlar için İngilizce, tarih ve Türkçe öğretmeniyim. Kanalımda genelde saç boyama videoları veya kitap analiz videoları yapıyorum. İzlemediyseniz bir videonun linkini yukarıya bırakıyorum. Şimdiden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu likelamayı da unutmayın lütfen. Tanıyanlar bilir ki ben böyle saçımdan boya aktığı zaman şu sarıları sevmiyorum. Yani genelde açık tonları seviyorum ama aktığı zaman böyle değişik bir sarı oluyor. Onu hiç sevmiyorum. O yüzden kendime şöyle bir küllü bir boya aldım. Bu arada ring light'ı görüyor musunuz? <laughs> Yansıma yapıyor. Bu boyayı yeni gördüm. O yüzden denemek istedim. Aslında evde iki tane boya kutusu daha var. Biri bir önceki boyadığım renk. Diğerini de bir sene önce falan almıştım. O biraz koyu kaçar diye onu bekletiyorum evde. Belki bir gün onu da boyarım, bilmiyorum. Bunu gördüm ama galiba yeni çıkmış. Hani yeni de yazmıyor aslında kutusunda ama daha önce hiç görmedim. Genelde şeyi boyuyordum ben. Küllü renkleri L'Oreal'ın. Bu da şimdi Schwarzkopf'un böyle küllü bir koyu kumral değil, küllü koyu kahverengi. Daha önce biliyorsunuz koyu kumrala boyamıştım iki kere. Yok, koyu kumrala bir kere boyadım. Küllü kumrala, normal kumral rengine iki kere boyadım L'Oreal'in. Ve sürekli saçımdan aktı renk. Sizin önerileriniz de çok teşekkür ederim bu arada yazdığınız yorumlar için. Bazıları şey önerdi, cila yapmamı önerdi ama ben hiç yapmadığım için bir türlü <laughs> bilmiyorum, fırsat da olmadı denemek için. Zaten çok farklı tarifler veriliyor yani cila ile ilgili. O yüzden cesaret edemiyorum nedense, bilmiyorum. Sanırım biraz boyadan, biraz oksidandan, biraz da su katmam gerekiyor ama hani tam ölçüsünü bilemedim. Neyse. Bu da böyle bir renk. 10 hafta boyunca koruyor kendini yani renk. Bu arada size numarasını da söyleyeyim. Ben gözüküyorum 881 Schwarzkopf'un. Türkiye'de var mı ya bu? İnşallah vardır. <laughs> Yoksa da artık buna benzeyen bir renk bulursunuz. Size de fikir olsun dedim. Saçımın rengini görmek istiyorsanız şu anda böyle. Güneşte tabii daha açık duruyor ama beni rahatsız eden şu bazı kısımları böyle bir sarılık var ya, güneşte böyle bir değişik duruyor ya, bir turunculuk gibi bir şey var yani. O beni biraz rahatsız ediyor. O yüzden küllü renkleri de çok seviyorum. Özellikle ilk başta boyadığımda çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi sonradan akıyor. Akmasa çok memnundum son boyadığım küllü renkten. Bunu da deneyeyim. Evet. Bakalım kutunun içinden neler çıkıyor. Oksidanımız. Sonra boya tabii ki de. Galiba içinde bayağı bir boya var gibi duruyor. <laughs> Diğer kutulardan biraz büyük sanki. Bu ne?
Ha, bunu sonradan. Ha, bu şey. Mor şampuan bu. Şu kadar büyük bir mor bir şampuan çıkıyor. Sadece bunlar mı var? Evet, bir de eldiven. Ne kadar bekleyeceğiz ona bakalım. 45 dakika. Ben 45 dakika bekleteceğim, bilmiyorum şu an hangi renk olduğunu ama uzun bekleteceğim ki hemen akmasın boya saçımdan sonradan. Biliyorsunuz bu arada saç uzatmak için bir şampuan kullanıyorum. Daha önce kardeşim almıştı, tesadüfen kullandım aslında saç dökülmesine karşı ama saçım birden uzattı. O yüzden onu hala kullanıyorum. Ve galiba o şampuanlar saçtaki boyayı daha çabuk akıtıyor içinde her ne varsa. Videomu izlemediyseniz buraya linkini bırakıyorum. Saçımı nasıl uzattığıma dair. Orada da kullandığım şampuan sanırım boyayı akıtıyor, o yüzden biraz daha koyu olabilir. Evet, saçıma son kez şöyle bir bakın isterseniz. Buraları zaten koyu aslında. Şuraları bayağı bir açık. Bilmiyorum ışıkta şu an nasıl duruyor. Akşam çekim yapıyorum, o yüzden biraz sıkıntı. Rengi böyle arkadaşlar. Şimdi saçlarımı tarayacağım öncelikle. Bazıları da yorumlara şey yazmış, saçın altından sürmeye başla diye. Ama o şekilde nasıl dağıtacağımı bilmiyorum. Hani yukarıdan topladığım zaman sanki böyle daha kolay oluyormuş gibi. Görebiliyor musunuz şu an? Yani aşağıdan ben hiç başlamadım. <laughs> Doğrusu da ne tam olarak bilmiyorum açıkçası. Arkalarını da tarayalım. Halime bakın ya. Şimdi umarım daha iyi görüyorsunuzdur. Az önce siyah giyindim. Orayı atar mıyım bilmiyorum. Saç rengimden memnunum aslında. Bakın çok küllü bir renk oldu. Yeşillik yok. Aşırı koyu da olmadı. Koyu oldu çünkü koyu kahve ama çok daha aşırı koyu olmadı. Birazcık şu aralarında zaten sarı olan yerleri daha açık. Şöyle görünüyor. Evet, az önce şeyi söyledim. Siyah giymişim, oraya atmam herhalde. Schwarzkopf'tan aslında memnun kaldığımı ama şişeden hiç memnun kalmadığımı, çünkü zar zor çıktı boya içinden. Gerçekten <laughs> çok zorlandım boyayı sürerken. O yüzden birazcık şişeden memnun kalmadım. Yani bir dahakine boyadığımda herhalde komple başka bir kaba boşaltırım. O şekilde boyarım.
Ama boyanın kendisinden memnun kaldım. Bir de gerçekten iyi boyadı aslında. İyi kapattı yani. Bazı yerlere sıçradığında falan direkt zaten boyuyordu yani. <laughs> Havluya falan geldi. Komple boyadı yani havluyu. Diğer renklerde o kadar çabuk boya vermiyordu. O yüzden galiba iyi bir boya yani. Ne kadar duracak bakalım. Hemen akıyor mu yoksa biraz daha uzun bir süre mi dayanıyor? Zaten hemen akmasın diye koyu bir renk seçtim biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet. Bilmiyorum, beğendiniz mi sonucu? Eğer beğendiyseniz videomu likelamayı unutmayın. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer istek videonuz varsa yorumların altına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Yeni bir günden herkese merhabalar. Saçımı yaptım, geldim arkadaşlar. Size gün ışığında göstermek istedim. Bayağı bir küllü bir sonuç elde ettim gördüğünüz gibi. Saçlarımda böyle sarı tonlar olduğu halde yeşillik olmadı. Küllü bir boya kullandım biliyorsunuz. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Saçımın son hali böyle. Size şu an rengini göstermek için aslında doğru ışığı arıyorum ama bulamıyorum. <laughs> Birazcık güneşli hava. Güneş vurdukça renk değişiyor gibi. Bakın. Çok belli olmuyor. Şimdi ışık daha farklı duruyor sanki. Tekrar göstermek istedim buradan.